Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki Ocak ayı İkizler Burcu. İkizler Burcu'nda ne oluyor? Şimdi arkadaşlar İkizler Burcu ne yaşıyor? Şunu yaşıyor Ocak ayında. Genelde zaten Güneş'e göre yorumlar budur. Yani Güneş'e göre yorum derken yirmi Ocak'a kadar şimdi Güneş Oğlak Burcu'nda ya arkadaşlar. İkizlerin Oğlak nedir arkadaşlar? sekizinci evidir. Ee, biz tabi ders videoları da verdiğimiz için bazılarına tuhaf gelebilir yorumlarım. Ee, ben falcı bacı değilim. Ders anlatır gibi yapacağım yorumlarımı da. İnsanlar astroloji öğrensinler istiyorum. Astroloji bilmeyen insanların peşinden gitmesinler diye. Kandırılmasınlar diye. O yüzden de e, Oğlak'ta sekiz yani iki sekiz aksı. İkizlerin para evi. İşte tabii sekiz biraz da dönüşümdür. Dönüşümle alakalıdır. Ölmektir, yeniden var olmaktır. Cinsellik evidir. Vesaire vesaire. iki sekiz aksıyla giriyorsunuz. iki sekiz aksı tabii e, güneşin size nedir? Ocağın yirmisine kadar getirdiği pozisyondur. yirmi Ocak'tan sonra ne yapıyorsunuz? Güneş kovaya geçtiği için bu sefer de kova sizin nedir arkadaşlar? E, dokuzuncu evinizdir. dokuzuncu ev konularında yani dokuz üç aksında tabii gezeyim, tozayım, e, ne yapayım, e, uzak ülkelere seyahat edeyim, e, master yapayım, doktora yapayım e, ya da işte e, tabii daha uğurlu, üçgen yapan bir güneş pozisyonu var. Bu tabii e, ocağın yirmisinden sonra daha müsait gözüküyor. Bu tabii güneş bazında bir yorum. Venüs için şunu söyleyebiliriz. Venüs geri gidiyor arkadaşlar. Venüs İkizler Burcu'nun Boğa'dan ötürü on ikinci evini ve Terazi'den ötürü de e, beşinci evini yönetir. Şimdi ikizler bu anlamda enteresan bir burç durumuna geliyor. Diyeceksiniz ki neden? Düşünsenize beşinci ev sizin aşk evinizken on ikinci ev bir kayıp evi. Burada tabii on ikinci ev psikolojik sorunlar da olabilir. on ikinci ev yurt dışına yerleşim de olabilir. on ikinci ev inzivaya çekilmek de olabilir. İkizler çok sevmez inzivaya çekilmeyi Merkür'den ötürü. Sıkılınca sosyalleşmek, hareket etmek ister. beş on ikinin yöneticisi olan Venüs şu an ne yapıyor arkadaşlar? Gökyüzünde geri gidiyor. beşinci ev sizin tabii finansal anlamda, tarihi anlamındaki yatırımlarınız da olabilir. Ee, bu anlamda geri giden bir Venüs'le, Venüs'ünüz geri gitmiyorsa aşk, ilişkiler ya da çocuklarınız konusunda bir takım ne yapabilirsiniz? Ee, yanlış e, bir takım kararlar alınabilir. E, Venüs çünkü geri gittiğinde bir soğuma yaratır. Bizim e, sevgi bazımızdır evrende Venüs. E, bu sevgi konusunda böyle bir ayın on dokuzundan sonra zaten finans piyasalarında da ne oldu? Bir çalkalanma oldu. Ee, kımıldamayın. Tabii boğaya kımıldamayın derken kolay da ikizlere biraz zor tabii. Burada on ikinci evde tabii yurt dışı olabilir. on iki altı aksı tabii sağlıkla alakalı meseleler olabilir. Bunların hani gözden geçirilmesi, e, işinizle alakalı bir takım konularda bir takım gözden geçirmeler. Ama dediğim gibi yirmi dokuz Ocak'ta Venüs ileri harekete geçecek. yirmi dokuz Ocak'a kadar en azından e, biraz Venüsyen konularda, yani on iki ve <clears throat> altıncı ev konularınızda biraz daha ne yapın diyorum? Ee, karar almamaya çalışın. on dört Ocak'ta bir de tabii şu var. Sizin asli gezegeniniz Merkür. Merkür tabii ikizlerin tabii ne yapıyor? Birinci evini yönetiyor. Ee, peki Başak'tan ötürü de ne yapıyor? Dördüncü evini yönetiyor. Yani işte aile, anne, evle alakalı meseleler ve on dört Ocak'tan itibaren de e, Merkür ne yapacak? Geri gitmeye başlayacak. Merkür'ün geri gidişi arkadaşlar on dört Ocak'ta ayın yirmi altısına kadar e, ne yapıyor? E, Kova'da geri gidiyor. Kova'da geri gidiyor olması ikizlerin tabii ne yapacaktır? dokuzuncu ev konularını, üçüncü ev konularını etkileyecektir. Bu tabii dokuz üç aksı ikizler için işte dedik eğitim, uzak ülkelere seyahat ya da işte üçüncü evi de etkileyeceği için oraya buraya seyahat diyelim. O konularda e, karar almasanız, bir şey yapmasanız daha iyi olur diyorum. Eğer yapmak zorundaysanız da her şeyi iki kere check edin, kontrol edin, dalgınlık yapmayın. Merkür geri gidişleri dalgınlık da yaratabilir. Çünkü Merkür Buda'dır, akıldır, aklımızı yönetir. E, zaten koronayı yaydırıp, e, yukarıdan yağdırıp ne yaptılar arkadaşlar? Burnumuzdan böyle nefes alarak olmadı böyle damardan filan derken hepimiz zaten beyin sisi ve dalgınlıklar yaşıyoruz bir, bir buçuk senedir. E, nefes almakla alakalı çıkın koşun rahatlayın diyorum ya da yürüyün. Johnny Walker gibi, viski ismi gibi oldu. Johnny Walker. Yürüyorsunuz, hareket ediyorsunuz. Hermes zaten mitolojide ulakçı tanrı. Merkür geri giderken oradan buraya gittiğinizde işte seyahatlerinizde tehir yaşanabilir. Arabanın tekeri patlayabilir vesaire vesaire. Merkür geri giderken yaptığınız, ettiğiniz, önceden başladığınız projeleri gözden geçirin. Her zaman söylüyorum, ben bir yazar olarak ne yapıyorum? Yazdığım şeyleri e, gözden geçiriyorum. yirmi altı Ocak'tan sonra ise Merkür ne yapacak? dört Şubat'a kadar Oğlak Burcu'nda geri gidecek. Oğlak tabii sizin neydi arkadaşlar? sekiz iki aksınızdı. sekiz iki aksı olduğu için bir takım ödemeler, ortağın parası ya da parayla, finansal meselelerle alakalı meselelerde bir düzeltme yapmak zorundasınız. Ee, sonrasında ise ne var arkadaşlar? Ay diyoruz. Ay iki Ocak'ta yeni ay yapıyor. Oğlak'ta, burası tabii sizin yine aynı şekilde sekizinci eviniz. iki sekiz aksı konularında Ayın on sekizine kadar, on sekizinde bir dolunay olacak. Ee, yeni ayda başladıklarımızı dolunayda ne yapıyoruz? Toparlıyoruz. O yüzden bu yılın sonları, yılın başları, bunlar hep biliyorsunuz. İkizler ve boğa anlamında e, muhasebe aylarıdır. Çünkü birinde Venüs, birinde de ne var? Merkür var. Muhasebe, hesap, kitap işleri diyorum. Ee, Eğer ameliyat, operasyon olacak olanlar varsa sekizinci ev direkt operasyonlarla, akreple, çünkü kesmekle, biçmekle alakalıdır. Ee, bunları diyorum ki en azından dört Şubat'a kadar erteleyin. Ocak ayında pek bir şey yapmayın. Yapmak zorundaysanız da her şeyi iki kere çek edin diyorum. Mars yirmi beş Ocak'ta Oğlak Burcu'na geçecek. Yaydaydı. Yayda olduğu için de arkadaşlar hala tabii Yay Burcu'nda. Yay sizin karşıtınız. Yani E, terazi açısı, e, bir yedi ev aksı. Bu tabii ilişkilerde işte kavga, dövüş. Mars biraz, çünkü eğer haritanızda da zayıfsa e, sizi tabii sinirli, agresif yapabilir. Normalde ikizler e, içsel aleminde iniş çıkış yaşasa bile dışarıda insanlara hani yüzü gülen kibar bir burçtur. Ama e, Mars burada biraz tabii tahammülleri e, zorluyor olabilir. Bir de biz koçlara kızıyorlar. Kızmayın arkadaşlar, biz doğduğumuzdan beri Mars'la yaşıyoruz. Ama Mars size üç günlüğüne geliyor. Vay hocam ne yapacağım, Mars geldi arabayı çarptım. Ben kafayı kırıyorum arkadaşlar. kırk dokuz sene oldu, Mars böyle bir şey. Allah'tan Jüpiter'imle beraber. Jüpiter e, ne yapıyor arkadaşlar? Ocak'ta Balık burcuna geçiyor. Balık burcuna geçen Jüpiter tabii Kova'daydı. Umarım inşallah maşallah balıkta şu önümüzdeki dört beş ayda şu aşı haricinde, çünkü aşının olayı çözmeyecek ki grip zaten aşıyla geçmez. Belki bağışıklık sistemini güçlendirir ama son tahlilde bir böyle antiviraller, yani böyle işte grip olduğunuzda gidersiniz eczaneden alırsınız ya, o takım ilaçlar çıksa yaygınlaşsa güzel olacak. E, bıktık usandık, bir de ağzımızda maske, hepimiz haydutlara benziyoruz. Böyle at hırsızları gibi. Eskiden westernlerde var diye böyle tren soyanlar kapatıyordu. Benim gözler böyle dışarıda. Adam bakıyor gözler de güzel ya. Bana artistik yapıyor. Ben bu surata artistik yapamayan adamlar bunu böyle taktım artistik yapıyorlar. Çok sinirliyim, anlatamam. Böyle alta indiriyor arada böyle ha filan diye. Biz sakal bıraktık e, güzel olalım diye. E, sakalımızı gösteremiyoruz. E, nefes alamıyoruz. Burundan nefes alın, ağızdan verin. Burun filtrasyondur. Isıtır, öyle alır. Ağızdan nefes alıp verir, burundan nefes almazsanız hasta olursunuz. Akciğerleri de dağıtırsınız. Nefes alıp vermek önemli diyorum. Özellikle ikizler için, tabii hepimiz için. Nefes nefistir, benliktir. Doğru nefes alıp veren insanlar daha uzun yaşar ve sağlıklı olur. Beynimize kan gitmiyor, oksijen gitmiyor. Oksijen gidiyor da oksijensiz kan gidiyor. O daha doğru.
Ne yapıyor? Bir de ha bu gerileme zamanları, bu Venüs'ün Merkür'ün, bir de bu ay böyle Satürn'le Plüto arasında sıkışıyorlar. Sıkıştırılmış gezegen denen bir şey vardır. İki iri yarı babacan, bir de bunlar Satürn'le Plüton ya. Böyle araya almışlar böyle Venüs'le Merkür'ü, böyle biri o koldan tutuyor, biri böyle dövmeye götürüyorlar. Burada tabii Satürn'ü dinleyelim biz. Satürn gene aklı başındadır, Oğlak yöneticisi. Sabırlı, selametli. E, bekleyelim. Sabır sabır dişlerimizi tabii gıcırdatıyoruz. Plüton amca kinlenir arkadaşlar. O biraz akrep yöneticisi, sekizinci ev açısı da zor. Onu derslerde anlatacağım zaten. Ha bir de Kalasarpa Yoga var dedik. bir on beş Ocak arasında güney ve kuzey düğümlerin arasında sıkıştılar. Yani arasında derken bir tarafında. Öbür taraf olduğu gibi boş. Ee, Kalasarpa'ya ne demiştik? Zamana sarılan yılandır. Böyle boğa yılanları olur ya, böyle zamanı şu an gırtlağından sıkıyor. Ee, sabırlı olalım diyorum. Sabır, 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 sabır. Bazıları diyor ki hocam nereye kadar sabredeceğiz? Arkadaşlar e, ben buna Zen Budizminde e, eylemsiz eylemlilik diyorum. E, bir iş güç yanlış gidiyorsa sabrederken mesela gitmiş adam, ben havaalanında sık görürüm. Orada oturmuş diyelim ki iki saat öncesinden uçağı bekliyor. Arkadaşlar ben uçağı beklemiyorum. Ne yapıyorsunuz diyeceksiniz. Tabii ki uçağa gittik, uçağı bekliyoruz da uçağı niye beklemiyorum biliyor musunuz? Elimdeki kitabı bitirmeye çalışıyorum. Hazır nasıl olsa iki saatim var diye. Sabır budur. Oturmuş bekliyor. İkide bir saate bakıyor. Mesai ne zaman bitecek? Tik tak tik tak, beşte mi altıda mı? Bu sabır değil arkadaşlar. Böyle çatlarsınız. Zamanı doldurun. Boş bırakmayın. Zamanda boşluk yaratırsanız işte o sabır falan olmaz. Aktif beklemede olacaksınız. Aktif bekleme de o arada onu yapmaktır. Yani şu an bir saat sonra diyelim ki birisi gelecek misafirim. Sallıyorum. Yapacak işim de yok. Şınav çekerim, mekik yaparım ya. Bir saat halının üstünde zıplarım, fit olayım diye. Bir şey yapın ya. E, oturmuşsunuz böyle ha, tavana bakıyorsunuz. Aksakallı dede beklemeyin. İkizlerin en sevdiğim tarafı beklemez. Onlar hareket eder, bir şey yapar filan. Bir şey yapın diyorum. Eee Boğa'da artık Uranüs var biliyorsunuz. Onu senelik videolarda anlattım. on ikinci evde. Yurt dışına yerleşmek isteyenler sürpriz bir şekilde bu kararı alıp yapabilirler. İşlerini değiştirebilirler. Ama lütfen e, özellikle dört Şubat'a kadar sizin anlayacağınız Ocak ayı hem Venüs hem Merkür geri gidiyor. Bir de orada tabii Mars ne yapıyor? E, Yay burcundan Oğlak'a geçiyor. Orası sizin sekizinci eviniz. E, belki güzel e, cinsel bir şeyler yaşanabilir. Olumlu yorum yapalım sekizinci evdeki Mars için. Fakat e, iki sekiz aksı ani kararlar almayın. E, ortağın yatırımı, e, para konuları. E, bu Venüs geri gidince zaten finans piyasaları ne yaptı? Allak bullak etti. Bir de ne var arkadaşlar? Burası e, önemli. Nedir? E, Rahu Ketu, yani Kuzey Karmik Ay düğümü ile Güney Karmik Ay düğümü ocağın ortasından sonra artık Boğa Akrep aksına geçecek. Boğa Akrep aksı sizin arkadaşlar Ocak ayı itibariyle artık nedir? on iki on iki altı aksıdır. Bu sizin tabii uzun zamandır değiştirmeye çalıştığınız bir işiniz gücünüz varsa ya da e, sağlıkla alakalı bir meseleniz varsa, spor salonuna yazılacaksanız, ben kafayı kırdım psikiyatra gideceğim diyorsanız, ya ben artık bu ülkede yaşamam yurt dışında yaşayacağım diyorsanız, e, otuz Nisan'da, ki bu tabii Ocak'ta giriyor artık, fakat tutulmalar ne yapıyor? Güneş ve ay tutulmaları e, güney ve kuzey düğümlerin e, daha aktive ediyor. Burada kuzey düğümünüz on ikide olacak. Güney düğümünüz de altıncı evde olacak. Çünkü güney düğüm akrepte olacak. Akrepte nedir sizin arkadaşlar? altıncı evinizdir. Güney düğümdeki meseleleri halleden insanlar kuzey düğüme yürüyebilirler. Ee, öyle değil. İşte kuzeye gidelim, gelişiriz filan diyor ya astrolog bacılarımız. Öyle olmuyor arkadaşlar. Tabii e, astrolog abilerimiz de var. Sadece bacılarımız yok. Ee, bir de hem abi hem bacı olmayan astrologlarımız var. Onları da tanıyorsunuz. Buradaki meselemiz e, bu altı on iki e, güney düğüm her zaman halledecek. Güney halletmeyen kuzeye gidemez. Güney düğümü şey gibi düşünün. Böyle bayrak direği gibi düşünün. E, kuzey düğümü de bayrağı göndere astığınız yer gibi düşünün. Hedefiniz çıkış. E, siz bayrağı yere gömemezseniz, o bayrak sağlam durmazsa kuzeye tam böyle gönderdim dersiniz. Yoyo gibi böyle top gider gelir ya, örnek veriyorum. Böyle gidersiniz, avuca düşersiniz. Mesela e, birden itibaren başlarız. Diyelim ki örnek vereyim gene. İşte dört diyelim ki yengeç evi. Güney düğümün yengeç olduğunu düşünün. Kuzeyinde oğlak olduğunu. E siz şimdi e, annenizden kurtulup evden çıkamadıysanız, askere gidip bir iş kurup başka bir yerde ev tutamadıysanız onuncu eviniz olmaz arkadaşlar. Aynı eve gider gelirsiniz dördüncü evde. Orada dörtte kavga, dövüş, aile içi, ama onuncu evde kariyeriniz olmaz. Türkiye'deki genel problemlerden biri. Dörtten çıkamıyor insanlar. Dörtten çıkılması lazım. Babam yengeç, yengeçlerde söylemiştik. Öyle yapmış. Eyüp dedem kalkmış onu on iki yaşında asker okula vermiş ki anasından kurtulsun. E, asker oldu işte. Anasından kurtulsun derken tabii analarımızı seviyoruz, ellerinden öpüyoruz. Ama onların aklıyla dünya yürümüyor artık. Çünkü onların zamanında hayat başkaydı, şimdi başkaydı. İkizlerde de bu böyle biraz kardeş takıntısı var. Hocam yurt dışına yerleşeceğim ama ben kardeşimi göremeyeceğim. Kardeş evi ya. İşte anne, baba, kardeş, işte üç, dört, beş, bu evler biraz tabii çok ailevi yerler. Arkadaş e, git kariyerini e, ne yap? E, arttır. Öyle Eyşan gibi kardeşi Bahar'ı e, kurtaracak diye ne yaptı? Aşkını mahvetti, hayatını mahvetti. Bahar da kurtulamadı. Bahar da zaten filmin ortasında bir yerde öldü. E, biraz Rabbe güvenin. Tabii ki hepimizin kardeşi var. Hepimizin annesi, hepimizin babası var. Ertelemeyin planlarınızı. on iki altı aksı tutulmalarıyla iş güç değiştirip yurt dışına gitmek istiyorsanız Ocak ayı itibariyle düğümler e, ne yaptı? E, başladı çalışmaya. E, daha sonrasını ne yapacağız? Şubat ayında anlatacağız.
Kendinize iyi bakın. Yeni yılınızda ne yapıyorum? Şimdiden kutluyorum. Sevgi ve saygıyla kalın.